Huğlara bir çeki düzen vermek lazım.
Verelim anne.
Ben halledeceğim, merak etme sen. Uyudu mu?
Uyudu.
Cengaver iş için mi İstanbul'a gitti?
Yapılacak işler vardı. Ben de hiçbir yere kımıldayamıyorum. Mecburen o gitti.
Bir gece cengaverleri eşiyle birlikte yemeğe davet edelim. Hem eşleriniz de arkadaş olur.
Olur. İyi olur. Bir tanem. Sen de Nihal'le tanışırsın, iyi kız. Arkadaş olursunuz, gider gelirsiniz.
Ha, evet, ne güzel olur, arkadaş olursunuz. Hem konaktan dışarı hiç çıkmıyorsun. Aa, biliyor musun? Cengaver artık ortağımız.
Hayır, bilmiyorum. Demir benim böyle şeyleri bilmeme lüzum görmüyor.
Ne demek bu şimdi?
Bana hiçbir şey söylemiyorsun demek.
Aa, aşk olsun Demir. Olur mu oğlum? Siz evlisiniz. Oturun, konuşun, dertleşin. Hatırlasana rahmetli babanla ben her gece oturur şirketin, çiftliğin işlerini konuşurduk.
Sen babamla alakadar oluyordun değil mi? Sen de alakadar olacaksan seve seve anlatırım tabii.
Anam ne bu telaş?
Demir Bey burada mı?
He, içeride yemek yiyor. Otur sana da koyayım.
Yok yemeyeceğim. Koş çağır.
Baş üstüne. Demir Yaman, Gafur ağam seni ayağına çağırıyor. Oldu mu?
Kız deli. Yılmaz'ı gördüm, Yılmaz'ı.
Ne?
Ya hem de nerede gördüm bil bakalım. Ziya'nın dükkanda. Kebap yemeye gelmiş.
Gafur sen aklını mı oynattın? Yılmaz kim ki Ziya'nın dükkanında kıyma yesin?
Vallahi de billahi de gördüm saniye. Giyinmiş, kuşanmış, yanında adamlar. Ziya öyle bir itibar etti, öyle bir itibar etti. Kız sanırsın bey olmuş. Buralar çok fena karışacak saniye. Çok fena.
Gafur sen bizim 10.000 lirayı al da. Yani isterse fırtına geçsin. Bize ne?
Kız öyle deme. Demir Bey'in hiddetinden geçilmez şimdi. Yandık saniye. Vallahi billahi yandık.
Öyle mi diyor?
O zaman nereden başlayalım? Arazilerden başlayabiliriz.
Arazileri biliyorum. Çapa yaptığım günleri unuttun herhalde.
Bence şirketten başlayın. Oradakilerle tanıştır.
Büyük hanım.
Sağ olun. Oğlanın pudrası bitmiş de gitti aldı geldi sağ olsun.
Beyim az gelirsen eğer.
Ne oldu?
Kanalın orada ağaç devrilmiş. Bizim traktörlerden biri de kalmış orada. Çocuklar da ne yapacağını şaşırmışlar. Gelirseniz eğer.
Tamam tamam. Git geliyorum şimdi.
Tamam.
Yemeğini yesene kızım.
Yiyorum.
Yemiyorsun. Bak yüzün kaşık kadar kaldı. Süt veriyorsun kızım sen, yemen lazım. Hadi yemeğini ye.